Evet canlar, merhabalar. Mücahit kardeşimiz Yusuf Suresi on üçüncü ayet-i kerimeyi inşallah birlikte değerlendirelim istemiş. Bir can kardeşimiz zaten e, çok güzel bir şekilde ifade etmiş bir yönüyle. E, ve ne üzerinde hassasiyet gösteriyorsak, ne üzerinde zaafımız varsa ve neyin üzerine tefekkürümüzü yoğunlaştırıyorsak onu karşımızda buluyoruz. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten o yorumun üzerine katacak çok bir yorumum yok. Nacizane Yusuf Aleyhisselam on bir on iki yaşlarındayken biliyorsunuz bir rüya görüyordu ve Yakup'a, yani babasına anlatıyordu bunu. on bir yıldızı, güneşi ve ayı kendisine secde ederken görüyordu. Buradaki on bir yıldız aslında aynı bedende bulunan, gönülle beraber bulunan aslında bizdeki negatif hasletleri temsil ediyor. Hırs, tamah, ne bileyim kıskançlık, her türlü aklınıza gelebilecek negatif şey, benlik, enaniyet vesaire. Ayrıntıya girmeyeceğim. Aslında hepsi aynı bedende. Yani gönülle maalesef aynı bedende yaşıyor. Ama rüyasında Yusuf o on bir yıldızın güneşin ve ayın, ki güneş burada külli aklı, ay ise burada külli nefsi temsil eder. Yusuf da bir yerde tarikat boyutundan bakıldığında aslında gönlü temsil eder. Yani aslında aklı evveli temsil eder. Ve burada Yusuf'un babası konumundaki Yakup zaten bir çeşit işaret veriyor. Aynıyla o can kardeşimizin ifadesinde belirttiği gibi onu kurdun kapmasından korkarım derken aslında Yusuf'un kardeşlerinin kulağına su kaçırmış oluyor. Ve böylelikle de onlar zaten Yusuf'tan ve sevgiyle anılan, aslında sevgi karşılığı olan Bünyamin'den rahatsızlar ama Bünyamin o zaman küçük. O yüzden Yusuf'u ortadan kaldırırlarsa bir şekilde bedene hakim olacaklarını düşünüyorlar. Çünkü o on bir kardeş aslında bedeni ele geçiren şeytani bilincin tarafları ve yönleri. E gönül de aslında ne demiştik gönlüne biz Yusuf'un? Ne dedik? Aklı selim olan alanı, yani arşı temsil ediyor aslında. Ama burada bahsi geçen Yusuf'un kurda kaptırılması noktasında geçen boyut da henüz gönül kemalinde değil. Zaten Yusuf ne oluyor? Kurt kanına boyalı gömlekle babalarına gittiklerinde onu aslında kuyuya atıyorlar. O daha o kuyudan çıkacak da, satılacak da, sonra bir şekilde sultan olacak da, o bir sürü aşamayı geçecek, hapislerde kalacak da, kemaline doğru yürüyecek. Hiçbir zaman ayetlerde bahsedilen meseleler geçmişin masalları değil. Hepsini bizim onu bugüne getirmemiz için anlatılıyor. Ve neticede bugünümüzde gördüğümüzde biz onları yaşama geçirdiğimizde o peygamberlerin manaları bizden geçmiş oluyor.
Ve bizde hal oluyor. Yani bir çeşit meleke kesbediyor. Biz tüm o aşamaları bir şekilde geçmemiz lazım. Yusuf da en başta gördüğü rüyayı, yani belki de dalga boyutunu, belki de kendi hakikatini, onca oluşu, hayat içindeki onca yıpranışı, o hapis hayatını, kuyuyu vesaireyi hepsini deneyimledikten sonra Züleyha'yı nefsiyle, yani her boyutunu deneyimledikten sonra on bir kardeş hükmündeki tüm negatifleri aslında bir nevi gönle secde ettiriyor. Ne oluyor? Gönül zaten Yusuf. Yusuf zaten aklı selim olan alan, yani arş. E ne oluyor? Külli akılla beraber külli nefs, yani güneş ve ay da ona secde ettiği anda konu kapanıyor. Ne kalıyor geriye zaten? Arşın altındaki düğün son buluyor. Ve hakiki anlamda arş manası, yani gönül manası Allah alem aşikare oluyor. Ayetin biraz dışına taşmış olabiliriz. Affola. Ama burada kurt zaten on bir kardeş. Aslında kurt değil, on bir kardeş kaptı e, Yusuf'u. Ama sevgiyle beraber Yusuf gönlünün yanına sevgiyi de aldığında en nihayetinde tüm o aşamalardan geçildikten sonra o on bir yıldızla güneş ve ay da inşallah Yusuf'a secde ettiler diyorum. Ve hepinizi gönülden çok seviyorum. Sadakallahu lezim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.